İktidar kendi militan yargısını oluşturdu. Bu söz bana ait değil, bu söz bir A K P'liye ait, eski bir A K P'li bakana ait ve yargı marifetiyle şu anda iktidar her şeyi dizayn etmeye çalışıyor. Ve hiçbir sese tahammülü yok. Adalet istiyorum diyene tahammülü yok. Demokrasi istiyorum diyene tahammülü yok. Hak arayana tahammülü yok. Gaziantep'te bugün işçiler bir A K P'li vekilin fabrikasının önünde gösteri yaptı, derdest edildiler. Çadırları yerle yeksan edildi. Hiçbir şeye tahammülleri yok. Kimse konuşmasın, kimse bir şey söylemesin. Herkes bizim istediğimiz gibi düşünsün, bizim istediğimiz gibi konuşsun istiyor. Bakın A K P iktidara gelirken sivil toplum örgütleriyle ilgili hem parti programında hem de seçim beyannamesinde çok net ifadeler var. Biz diyor sivil toplum örgütlerine değer vereceğiz. Demokrasinin vazgeçilmez unsurlarıdır diyor. Kimdir TÜSİAD? Bu ülkenin sivil toplum örgütü. Hiçbir şekilde siyasete karışmamış, tamamen siyasetin dışında kalmış ve çok önemli bir konuya temas etmiş. Ne diyor? Bir ülkede adalet olmazsa, bir ülkede hukuk düzeni olmazsa o zaman o ülkede ekonomi gelişmez, o ülkede refah olmaz, o ülkede insanlar huzur içerisinde yaşayamaz diyor. Adalet talep ediyor, hukuk talep ediyor. Ve yemiyor, içmiyor Adalet Bakanı hemen parmak sallamaya başlıyor. Artık Türkiye eski Türkiye değil. Biz efendim yargı vesayeti istemiyoruz veya yargıya bir vesayet istemiyoruz. E Allah aşkına her şeye parmak sallayan siz, yargı bu kadar sizin gölgeniz altındayken niye ağzınızı açmıyorsunuz? Dün mesela C H P ile ilgili bir süreç başlatıldı. Adalet Bakanı'nın üstüne mi C H P ile ilgili yaşanan sürece yorum yapmak? Sen kimsin Adalet Bakanı? Hangi hakla böyle bir değerlendirme yapıyorsun? Yani bu konunun hukuka intikali bile tartışmalı ki senin buna dair hiçbir yorum yapmaman lazım. Sayın Erdoğan, Turpların büyüğü heybede diyor. Hangi heybe, hangi turp? Sen hangi yetkiyle bu turplardan bahsedebiliyorsun? Biraz daha geriye gidelim. Ergenekon döneminde ben bu davanın savcısıyım dedi Erdoğan. O alçaklara zırhlı araçlar verdi. Ve yine Sayın Erdoğan Anayasa Mahkemesi'nin kararını tanımıyorum, saygı da duymuyorum diyen bir isim. Mahkeme koridorlarında olanları biliyoruz. Artık koca koca adalet saraylarında adaleti mumla arar hale geldik. Sayın İmamoğlu'na desteğe gittik, Sayın e, Ümit Özdağ'a desteğe gittik. Yine sizin gazetenizin, e, televizyonunuzun saygın gazetecilerine desteğe gittik. Bugün yine aynı şekilde dile getirdik. Allah aşkına biz hangi devirde yaşıyoruz? Hangi ülkede yaşıyoruz? Elbette bir sivil toplum örgütü kanaatini e, ifade edecektir. Gerekirse eleştirecektir. Ama senin iktidar olarak bunlara kulak kabartman lazım. Bunları dinlemen lazım. Herkese parmak sallayan bir iktidar var. Hayır sayın iktidar, hayır sayın Erdoğan, hayır sayın Adalet Bakanı. Biz senin parmak sallamana boyun eğecek insanlar değiliz.
Bu ülkeye bu kadar haksızlık yapmaya e, cesaret etmeyin lütfen. Olmaz. Adalet ayaklar altında, demokrasinin kurum ve kuralları ayaklar altında. Akşam sarayda yasa hazırlanıyor. Oradan parlamentoya geliyor. İşte Özgür Bey kıymetli dostum gayet iyi biliyor. Parlamentoda alt komisyonlarda görüşülmüyor. Ondan sonra komisyonda hızlı bir şekilde geçirilip parlamentoya geliyor. Parlamentonun ne yasama yetkisi kalmıştır doğru düzgün ne de denetleme yetkisi kalmıştır. Soru önergelerine cevap verilmiyor. Sayın Bakan'la ilgili, Kültür ve Turizm Bakanı ile ilgili onlarca soru önergem var. Yolsuzluklarla ilgili, birçok usulsüzlükle ilgili cevap vermiyor, muhatap almıyor. E biz böyle mi çalıştıracağız demokrasiyi? Bakın şu anda, şu anda bu ülkede bir ceberrut düzen hakim olmaya çalışıyor. Bu ülkede bir otokratik yapı hakim olmaya çalışıyor. Biz de diyoruz ki demokrasi olsun ve hukukun üstünlüğü olsun.